Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birkaç tane evcil hayvan tanıyacağız. Tavşan, rabbit, evet. Köpek, dog, evet. Papağan, parrot, evet. Kedi, cat, evet. Şimdi bu hayvanlarımız pet shop'umuzun içine saklandı. Biz bunların isimlerini öğrenelim hadi. What is this? Parrot, evet. What is this? Dog, evet. What is this? Rabbit, evet. What is this? Cat, evet. Şimdi arkadaşlar size bir oyun hazırladım. Bu oyunda baş harflerini verdiğim hayvanları tanıyacağız. P, parrot, evet. F, fish, evet. D, dog, evet. C, cat, evet. B, bird. Evet, son bir tane hayvanımız kaldı. R, rabbit. Her, görüşürüz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün konumuz pet yani evcil hayvanlar. Şimdi evcil hayvanlarımızın isimlerini tanıyacağız. Fish, it's a fish, yes. Bird, it's a bird, yes. Cat, it's a cat, yes. Dog, it's a dog, yes. Rabbit, it's a rabbit, yes. Frog, it's a frog, yes. Şimdi e, sepette saklanan hayvanlarımızı adlarını söyleyeceğiz. What is this? It's a rabbit, yes. What is this? It's a dog, yes. What is this? It's a fish, yes. What is this? It's a cat, yes. What is this? It's a turtle, yes. Şimdi hayvanlarımızı koyuyoruz.
You have
You have one stars.
stars.
Hello. Turtle, turtle, it is a turtle. Fish, fish, it is a fish. Dog, dog, it is a dog. Rabbit, rabbit, it is a rabbit. Frog, frog, it's a frog. Bird, bird, it is a bird. Cat, cat, it is a cat. Goodbye.